Evet, mutfaktayız şimdi. Mutfakta çok ufak dokunuşlar yaptık. Mutfak zaten yeni olduğu için büyük bir değişikliğimiz yok. Sadece burada böyle bir güzel bir ceviz bir masa yaptık, gold ayaklı. Ve müşterimiz mavi rengini sevdiği için buraya böyle mavi sandalyelerimiz var. Aslında biz ilk fikir olarak burada televizyon izleme alanı oluşturmak istedik. Onun için olabilecek tek yer bu kolondu. Fakat burası kolon olduğu için buraya hat çekmemiz imkansızdı. Dolayısıyla bunu MDF ile biraz kabarttık. Kabarttığımız parçanın üzerine de Casamans'ın bu duvar kağıdını kullandık. Kenarlarına da böyle gold çıtalar yaptık. Burayı böyle güzel, belirgin bir hale getirdik. Bunu seçtikten sonra bu sandalye kumaşlarını tercih ettik. İkisini birbirine uydurduk. Yani çok hoşumuza gitti. Perdelerde ise bu duvar kağıdının önüne geçmeyecek, bu maviliğin önüne geçmeyecek daha soft bir perde tercih ettik. Böyle kendinden çok güzel bir dokusu var. Böyle. Ve hafif bir krem rengi. Çok tatlı durdu. Güzel bir arka plan oluşturdu. Koridorlarda biraz hafif içinde pırıltıları olan duvar kağıtları kullanmak çok hoşuma gidiyor. Çünkü alanda daha ferahlık yarattığını düşünüyorum. Böyle geometrik şekillerden oluşan küçük balık sırtı, hani simli bir yapısı olan bej altyapılı, üzerinde hafif böyle goldluğu olan bir duvar kağıdı tercih ettik. Effinger firmasını yine. Ve böyle ışıklar yansıdığı zaman minik minik böyle parlıyor. Ve ilk bölümü bitirmiş olduk. Burada artık ikinci koridor, yatak odalarının olduğu koridora doğru geçiyoruz. Şöyle giriş yapalım. Burada size ilk göstereceğim şey aslında burada şöyle bir alanımız var bize bırakılmış. Çamaşır makinelerini koymak için buraya böyle bir dolap yaptık. Bu dolabın üzerindeki detayları da yine buranın kapısına uydurmaya çalıştık. Sanki içerisi böyle hazır yapılmış gibi. Ama aslında biz yaptık bunu. Hem makineleri koymak için hem üstü ve kalan bütün alanları depolama alanı olarak kullanmak için ütü masası gibi. Şöyle kapatayım.
Ve buranın en güzel, en çok beğenilen odası. Turgut Turciyan'ın odası, müzisyenin odası. Ona ilham verecek bir oda tasarlamak istedik. Böyle lake bir duvar panomuz var, yatak başlığı ve meşe detaylarımız var. Bu meşe detaylarını böyle gizli aydınlatmalarla belirginleştirdik. Ve ortaya böyle ilham verici, enteresan bir çalışma çıktı. Yine bu odada en sevdiğim detaylardan bir tanesi de gardırop detayımız. Burada gardırobumuzun üzerinde yine yatak başında olan detayların biraz daha sade halleri var. Bu sefer de burada meşe yoğunlukta hareli meşe kullandık. Ve kalan kısımları da yine bu mavi mi artık yeşil mi, siz ne görüyorsunuz? Bana yorumlarda yazın. Herkes farklı görüyor. Ben mavimsi yeşil diyebilirim size. Bunu renkleri biz kendimiz karıştırıp atölyede yapıyoruz. Hazır renk kullanmıyoruz. O yüzden kod istemeyin benden. Böyle bir gardırop alanımız var. Yatak başı ile birlikte bütünleşen. Evet, burada ufak bir çalışma alanı da yarattık biz buraya. Böyle bir kolonumuz vardı burada. Bunu yine böyle fugalı bir panelle çevreledik. Bunu yapmamızın sebebi de buraya priz koymak istememizdi. Burada böyle küçük çekmecesi olan bir çalışma masası alanımız var. Hani böyle ufak bir yer. Bu odada tabii hareket fazla olduğu için yine perde olarak biraz daha sade böyle tül bir perde tercih ettik. Buradaki peyzaj alanını da izlediğimiz için çok fazla kapanmaması için. Buradaki gizliliği sağlamak için ise store bir perdemiz var şöyle arkada. Blackout olmasını istediğimiz zaman onu indiriyoruz. Ve bu odanın detaylarında hep gördüğünüz gibi kulplarda da siyah detaylar kullandık. Aydınlatmamız da siyah, böyle farklı ince uzun bir aydınlatma. Ufak şeylerinden, dairelerin aralarından da ışıklar sızıyor. Biraz daha dekoratif. Çünkü tavanda bir çalışma yapıp tavana da gizli aydınlatma yerleştirdik. Zaten duvarlarımızda da aydınlatmamız var, mobilyalarımızda da var. O yüzden genel aydınlığı sağladığımız için aydınlatmamız burada dekoratif olarak kaldı. Ve burası da o tüm güzel müziklerin çıktığı ortam. Burada böyle bir hani notaları koymak için ve ufak böyle hani kitapları yerleştirmek için küçük bir depolama alanı yarattık. Bu da meşe ve detaylarında da yine siyahlar var, görüyorsunuz. Bu tip minik detaylara çok önem veriyorum ve bence bütün mobilyaları, bütün tasarımı gösteren de bu küçük detaylar. Ve sanırım bu hayatta en çok içimde kalan şey piyano çalmayı bilmemek. Gerçekten çok isterdim piyano çalabilmek. Yapabileceğim şov size bu. <laughs> Ama bence Turgut Bey bize güzel bir küçük konser verir şimdi.
Şu an misafir odasındayız. Biz burada çok fazla bir şey yapmadık. Burası daha ikincil bir odaydı bizim için. Sadece büyük, böyle farklı renklerin bir arada olduğu sonbahar renklerinden oluşan bir kumaş seçtik ve böyle yatak olarak da kullanılabilecek geniş, böyle rahat bir koltuk yaptık buraya. Ve böyle bir tane de televizyon koltuğu, böyle dönen bir televizyon koltuğu buraya yerleştirdik. Duvarlarda ise aynı duvar kağıdının bir desenli, bir desensiz halini kullandık. Effinger firmasının özellikle televizyon ünitesinin olduğu yerin arkasındaki çok güzel. Bir bakın.
Ve son olarak ebeveyn yatak odasındayız. Gelin detaylara bakalım. Evet, öncelikle girdiğimiz zaman karşımızda büyük bir dolap gözüküyor. Fakat bu dolap sanki bir duvar paneli olarak tasarlandı. Herhangi bir kulp kullanmadık. Böyle simli, bej bir lake bir dolap bu ve arasında da metalleri var. Bu metallerle burayı böyle bir pano olarak göstermeye çalıştık. Bunlar bas aç çalışıyor. Bastığımız zaman açılıyor şöyle. Şöyle rahat bir şekilde açabiliyoruz. Ve uzaktan da böyle sanki gardırop gardırop gözükmesini engellemiş oluyoruz bu şekilde. Ve buranın devamında da yatak bölümümüz var. Yatağı böyle bir alana yerleştirdik. Aslında burada benim hayalimde Brownfall adlı bir mermer uygulaması yapmak vardı. Buraya bir strüktür yapacaktık ve mermeri oraya bağlayacaktık. Fakat müşterim çok beğense de biraz emin olamadı. O yüzden duvar kağıdı tercih ettik. Yine Effinger'in bir duvar kağıdını tercih ettik ve buradaki bu keskin form bizim kılıç aydınlatmalarımızla da birbirini tamamlamış oldu. Şöyle göstereyim. Bu kılıç aydınlatmalarımızın içinde minik baloncuklar var. Bunlar daha çok dekoratif amaçlı aydınlatmalar. Böyle yatak başında sarkıyor. Bunların formuyla birlikte bunlar da birbirlerini yakalamış oldular. Biraz daha böyle vizyonumsu bir kumaş tercih ettik. Hani buradaki o bejleri, goldları biraz kırmak, yumuşatmak, ısıtmak için pamuklu bir kumaşımız var, kadife. Aralarında yine metal detaylarımız var. Ve buradaki bu algıyı arttırmak için yine yatak başımızdan duvar kağıdına ve duvar kağıdından onun üzerindeki daha sade olan duvar kağıdına böyle bir ışıklı geçişimiz var. Bu arada bu odada tavanda da duvar kağıdı kullandık. Şöyle göstereyim. Odanın içerisindeki renklerden parça parça duvar kağıdını görebilirsiniz. Ve buranın en can alıcı kısmı bu duvar. Bu duvarda bronz bir duvar kağıdı kullandık. Şöyle görebilirsiniz buradan pırıltısını. Buranın algısını acayip bir şekilde değiştirdi. Burada aslında daha farklı bir tasarımımız vardı. Fakat bu duvar kağıdını gördükten sonra tasarımı değiştirdik. Yine burada makyaj alanımızda sarkıt aydınlatmalarımız var. Bu baloncuklu olanlar. İki tane güzel büyük aynamız var. Hem buradaki mekanı biraz daha algısını arttırmak için hem de burada böyle güzel bir makyaj alanı yaratmış olduk. Ayrıca duvar kağıdını aydınlatarak da içerisindeki dokusunu da ön plana çıkarttık. Bu odaya katmak istediğimiz renk yeşil rengiydi. Şu yeşil rengini özellikle bu kumaşı gördükten sonra, kumaş seçimlerimizden sonra renderlarımıza ekledik. Aslında ben biraz daha turuncu bir kumaş tercih etmiştim, kiremit rengi gibi. Ama ardından bunu görünce ben de bunu daha çok beğendim. O yüzden böyle bir puf yaptık buraya.
Yine burada ek olarak mermer görünümlü lake bir çalışmamız var. Bu elle yapılıyor. Özel bir ustamız var. Kendisi bu etkiyi eliyle, fırçayla verdi. Böyle bir doku da odaya eklemiş olduk. Ve makyaj masamızın devamında da burada böyle küçük bir şifonyer gibi bir alanımız var. Burada derinlik biraz daha küçülüyor. Fakat aşağı doğru da artıyor. Burada depolama ihtiyacımız olduğu için ve bu aradan rahat geçebilmemiz için. Böyle devam ettiğim zaman burada bir dinlenme alanımız var ve burada da yine perdelik detayım var. Fakat buradakini özellikle bej yaptım. Çünkü alan küçük olduğu için ceviz girmek ya da farklı daha koyu bir renk girmek istemedim buraya. Yine detaylarında gold çıtalarımız var. Burada dışarıyı güzel algıladığımız için çok fazla perdeyle burayı boğmamaya çalıştık. Burada böyle ince şifon bir tül kullandık. Gizlilik için ise güzel bir storumuz var arkada, sade. Şöyle göstereyim. Tül perde seçimleriyle alakalı da çok detaylı bir videomuz var. Onun da linkini köşeye bırakıyorum. Ona da mutlaka bakın. Ve son olarak burada şu detayları göstermek istiyorum. Makyaj masasının pufundaki o yeşil rengi burada da kullandık. Burada çok rahat bir dinlenme alanımız var. Böyle kendinden pufu var. Ve şansımıza gezerken çok güzel bir halı bulduk. Sanki bu oda için yaratılmış. Çok güzel böyle bir aynı duvar kağıdımızdaki bronzluk burada da hakim ve yeşille de çok güzel durdu. Biraz risk aldığımızda gerçekten çok güzel sonuçlar elde ediyoruz. Evet, bir projenin daha sonuna geldik. Umarım keyifle izlemişsinizdir. Ben çok severek tasarladım, uygulamasını da çok severek, çok keyif alarak yaptım. Müşterime anlayışı ve nezaketi için çok teşekkür ederim. Gerçekten ailem gibi oldular. Çok keyifle çalıştığım bir projeyi daha geride bırakmış oldum. Siz de bizimle böyle bir deneyimi yaşamak isterseniz bilgilerimiz açıklamalarda, bizimle iletişime geçebilirsiniz. Size yardımcı olmaktan mutluluk duyarız. Bu videoyu beğendiyseniz beğene tıklamayı ve kanalımıza abone olarak bir sonraki videolardan ilk siz haberdar olmayı unutmayın.